Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda proteinlerle ilgileneceğiz. Proteinler bizim için çok çok önemli moleküllerdir. Çünkü proteinler senin varlığını oluşuyor. Yani varoluşunu sağlıyor diyebiliriz. Şöyle ki senin yapın, yani kaşın, gözün, kulağın şekli, bunlar protein molekülü sayesinde oluşuyor. Neden? Çünkü bu proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir. Birbirinden farklı yirmi çeşit amino asit molekülü var. Bu yirmi çeşit amino asit molekülünden farklı farklı çeşitlerini alıyorsun. Bunları farklı tekrarlanma sayılarıyla diziyorsun. Dizilişini gerçekleştiriyorsun. Neye göre? D N A'ndaki bilgiye göre. E, D N A'ndaki bilgiye göre bunları dizdiğin için nerede? Ribozom organelinde. Bunları dizdiğin için e, haliyle sen bu kalıtım materyali, kalıtsal bilgiyi taşıdığı materyali kimden alıyorsun? Annenden, babandan alıyorsun. Annenden, babandan döllenme sonucunda bunu alınca da e, D N A'daki bilgiye, D N A'daki genler üzerindeki bilgiye göre bu proteinleri sentezleyince de işte annene, babana, kardeşine o oranda ne yapıyorsun? Benziyorsun. Bu proteinlere farklılık veren işte bu amino asit sayısı ve dizilişidir diyoruz. Canlılar arasındaki tür akrabalığına bakarken de bu proteinlerdeki amino asit dizilişlerini kıyaslarız. Ne kadar fazlaysa bu amino asit dizilişi benzerliği, o iki canlı türü, o iki canlı o kadar yakındır birbirine diyoruz. Evet, monomerleri amino asitlerdir. Bağların adı peptit bağıdır. Ee, karbonhidratlarda neydi? Glikozit bağı. Yağlarda neydi? Ester bağı. Proteinlerdeki bağımın adı da peptit bağı. Hep aynı mantık, hep aynı mantık. İki monomer arasında bu bağ kurulacak mı? Evet, kurulacak. Monomerin birinden hidrojen, diğerinden hidroksil alırsın. Onlar bir araya gelir, su olarak açığa çıkar. Boş kalan bağlar da tık tık birbirine bağlanarak artık hangi bağsa o bağı oluşturur. Bu bağ eğer karbonhidratlardaysa adı olur glikozit, yağlardaysa adı olur ester, proteinlerde ise adı olur peptit bağı. Proteinler polimer moleküllerdir. Yani işte kaç kere söyledik, öyle değil mi? Benzer monomerlerin tren vagonları gibi ardı sıra birbirine bağlanmasıyla oluşan büyük moleküllere polimer moleküller diyoruz. N'in eksi bir kuralı geçerlidir. Yani n tane amino asit birbirine bağlanırsa n eksi bir tane su açığa çıkar ve n eksi bir tane peptit bağı oluşur. Bir amino asitin formülüne baktığımızda ortada yine karbon var. Çünkü organik bileşiklerin Omurgasını kim oluşturur? Karbon elementi oluşturur. Bu karbon dört tane bağ yapıyor. Birine hidrojen bağlı, birine karboksil grubu bağlı, diğerine amino grubu bağlı. Bir diğer bağ ise radikal grup bağlı. Amino grubu, karboksil grubu ve hidrojenin bulunduğu kısım yirmi çeşit amino asit olduğundan bahsetmiştim. Bu yirmi çeşit amino asitin yirmisinde de bu kısım aynı. Fark nerede? Fark radikal grupta. Bu radikal grupta bulunan karbon ve hidrojen sayıları değiştikçe radikal grubun çeşidi cinsi değişiyor. O yüzden değişken grup olarak da adlandırılır. Yani yirmi farklı amino asit varsa yirmi farklı radikal grup vardır diyoruz. Amino asitler amfoter özellikli bileşiklerdir. Yani duruma göre baz, duruma göre asit gibi davranır. Ona bazik özelliğini kazandıran amino grubu iken karboksil özelliğini kazan, pardon, asidik özelliğini kazandıran ise karboksil grubudur. Vücutta en çok bulunan organik bileşik proteindir. Vücutta en çok bulunan organik bileşik nedir? Proteindir. Bu proteinlerin amino asitlerden oluştuğunu söyledik. yirmi çeşit amino asit olduğunu söyledik. Bunları da yağ asitleri gibi ikiye ayırıyoruz. Temel amino asitler ve temel olmayan amino asitler diye daha önce de söyledik. Bu sekiz çeşit olan temel amino asit sadece ve sadece ototroflarca fotosentez veya kemosentez olayıyla inorganiklerden sentezlenir. Ve sentezlenmesi sırasında ne kullanılacak? Amonyak kullanılacak. Veya azotlu bir bileşik olan bitkiler alıyorsa nitrat kullanılacak. Azot var. Kimden fazla? Yani fazlalık olarak kime göre fazlalık olarak azot var bu molekülde? Karbonhidrat ve yağlara göre fazlalık olarak azot var. Karbondioksit suyun yanında bir de azotu kullanmak zorundasın ki amino asit sentezleyebilesin. Temel olmayan amino asitleri de daha önce söylediğimiz gibi yağ asitlerinde dönüşüm reaksiyonlarıyla sen bile ne yapabiliyorsun? Sentezleyebiliyorsun. O yüzden temel amino asit için kime ihtiyacın var senin? Bitkilere ihtiyacın var, üreticilere ihtiyacın var. Böyle. Protein sentezi için söyledik. D N A'nın yöneticiliği R N A'nın yürütücülüğü ile ribozomda gerçekleşir. Bu sadece proteinde böyle. Proteinleri diğer moleküllerden ayıran başlıca özellik bu. Proteinlere farklılık veren evet amino asit sayısı, çeşidi ve dizilişidir. Proteinler yapıcı, onarıcı ve düzenleyicidir. Yağlar da yapıcı, onarıcı ve düzenleyicidir. Sadece proteinlere ait bir özellik değil bu. Denatüre olurlar. Evet, D N A'da denatüre olur. Vitaminlerin de yapısı bozulur. Yüksek sıcaklık, yüksek basınç, aşırı tuzlu ortam, aşırı asidik veya bazik ortamda yapıları bozulur. Üç boyutlu yapıları bozulur diyoruz. Bunlar polipeptit zinciri denilen zincirlerinden oluşuyorlar. Üç boyutlu bir yapıya sahip proteinler. Bu üç yapıtlı, yap, bu üç boyutlu yapının bozulmasına denatürasyon diyoruz.
Fazlası depolanmaz. Yiyorsun yiyorsun sindirim kanalında sindirimin gerçekleştiriyorsun besinlerin. En son sindirim nerede gerçekleşiyor? İnce bağırsakta gerçekleşiyor. Sindirimden sonra emilim gerçekleşiyor. Glikoz ve amino asitler ilk önce nereye uğruyor? Kapı toplar damarıyla hop karaciğere. Karaciğer bunları denetliyor. Besinlerle fazla miktarda protein aldıysan o fazla protein karaciğerde yağ ve karbonhidrata dönüşüyor. O şekilde depolanıyor. Çünkü proteinlerin fazlası depolanmaz. Metabolik yan ürünü olarak amonyak açığa çıkar. Bu amonyağı sen bizde üre olarak da görebilirsin. Kuşlarda, sürüngenlerde, böceklerde bu metabolik atığı ürik asit olarak da görebilirsin. Demek ki amino asitlerin metabolik yan ürünüymüş. Proteinlerin metabolik yan ürünüymüş. Kim? Üre, ürik asit ve amonyak. Aradaki peptit bağı kimle kim arasında kurulur? Aradaki peptit bağı bir amino asitin amino grubu ile diğer amino asitin karboksil grubu arasında kurulur. Karboksilden alıyorsun hidroksili, amino grubundan alıyorsun hidrojeni. Böylelikle arada peptit bağını oluşturuyorsun. Şimdi sorularımızda sıra. Proteinlere ait özelliklerinden hangileri proteinleri yağ ve karbonhidratlardan ayıran özelliklerdir? Evet, genlerdeki bilgilere göre sentezlenme sadece ve sadece proteinlere ait bir özelliktir. Monomerler arasında peptit bağı bulunma. Yağlarda ester, karbonhidratlarda glikozit. Enerji ihtiyacı olarak kullanılma, üçü de enerji ihtiyacı olarak kullanılabilir. Yapıcı onarıcı olarak görev yapma sadece proteinlere ait olan bir özellik değildir. Kimyasal, evet, hepsi monomerlerine ayrılır kimyasal sindirimle. Cevabımız ne oldu? bir ve iki. Diğer bir sorumuz genel bir sorudur kendisi. Bir hücrede aşağıdaki reaksiyonların gerçekleştiği görülmüştür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir diyor. Protein tüm canlılar protein sentezler amino asitleri bir araya getirerek. Kimler nişasta sentezler? Bitkiler ve algler. Glikoz, fruktoz bitkiler. Yağ asidi, gliserol genel. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürür bu canlı. Hı hı. Evet, bu kesinlikle söylenir. Heterotrof değildir. Bakteri hücresi glikojen depolar. Hücre sitoplazmasında sentrozom bulunur diyor. Evet, alglerde sentrozom var ama bitkilerde yok. Bilemiyorum bitki mi alg mi? Belki algtir. Belki bitkidir. Galaktoz sentezleyebilirler. Bitkilerin galaktoz sentezleyebildiğini söyledik. Sadece hayvanlara özgü değil. Bitkiler de sentezleyebilir dedik. Ama belki algtir bu.
Ne oldu cevap? Adana oldu. Bitkiler ve algler karbonhidratlar açısından ortak özelliklere sahiptir. Bunların yanında hangi karbonhidrat var bir de bunlarda? Selüloz var, öyle değil mi? Vücudumuzda dışarıdan aldığımız besin maddelerindeki proteinlerle vücudumuzu oluşturan proteinler birbirinden farklıdır. Çünkü her canlı kendine özgü protein sentezler. Buna rağmen bu besinleri almamızın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kolay sindirilmeleri, çok sayıda amino asitten oluşmaları belki. Vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılaması, yapılarında türe özgü proteinleri sentezleyebilmek için gerekli amino asitleri bulundurması. Evet, bana amino asit lazım. Gerekli amino asitler lazım. O yüzden cevabım ne olmuş oldu? Denizli olmuş oldu. Alınan proteinlerin vücutta doğrudan enzim olarak kullanılmaları, belki enzim olarak kullanılmayacağım. Enzimler de evet. Ya bu proteinleri ikiye ayırıyoruz zaten. Bir yapısal proteinler var. Bir de işlevsel proteinler var. Yapısal proteinler yapımıza katılan proteinler iken işlevsel proteinler iş gören proteinler. Kim onlar? E, enzimler. Enzimler protein yapılı moleküllerdir. E, bazı hormonlar, hormonları biliyorsunuz amino asit türevlisi var, yağ yapılı olan, steroid yapılı olan var. E, bir de protein yapılı hormonlar var. Ki genel itibariyle zaten protein yapılı. Bunlara da işlevsel proteinler diyoruz. Yukarıda iki ayrı peptide ait amino asit dizilimleri verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi her iki proteinde de ortaktır? Sentezde görev alan amino asit sayısı dokuz, dokuz. Evet, hemen bulduk cevabı. Sentezde görev alan amino asit çeşidi aşağıda görüyorsunuz. K var farklı olarak. Sentezde görev alan amino asitlerin dizilişi farklı. Sentezde görev alan amino asitlerin tekrarlanma miktarı farklı. O K zaten her şeyi bozuyor. Saymama bile gerek yok. Sentezde görev alan amino asitlerin radikal grupları. E, tabii ki farklı ki bu amino asitler birbirinden farklı diyoruz. Yukarıdaki tepkimede C maddesi dipeptit ise aşağıdakilerden hangisi? Bak, iki amino asitin bileşkesine dipeptit diyorum. İki amino asitten oluşan bileşiğe ne diyorum? Dipeptit. İki tane amino asit olduğu için aradan bir mol su açığa çıkacak. Üç amino asitin birleşmesiyle oluşan bileşiği ise tripeptit diyorum. üç amino asit birleştiği için iki tane ara var. Tabii ki aradan iki mol su açığa çıkacak. üçten çok amino asitin birleşmiş haline polipeptit diyorum. N tane amino asit varsa N eksi bir tane ne açığa çıkacak?
Su açığa çıkacak. İşte bu birden fazla polipeptit zincirin bir araya gelmiş hali, örülmüş haline de protein diyorum. Yukarıdaki tepkime C maddesi dipeptit ise aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir dehidrasyon, iki hidroliz reaksiyonudur. Evet, küçük moleküllerin aralarından su çıkararak büyük molekül oluşturması olayına dehidrasyon diyoruz. B molekülü C molekülünden daha küçüktür. Ha, tersi de hidroliz. B molekülü C molekülünden daha küçüktür. Bakayım B molekülüne. Evet, iki monomer birleşmiş bir dipeptit oluşmuş. B molekülü C molekülünden daha küçük. A ve B molekülleri arasında kurulan bağ peptit bağıdır. Eğer bu bir dipeptit ise A ve B molekülleri kimyasal sindirimle kendinden daha küçük moleküllere parçalanamaz. Çünkü onlar zaten monomer. Kimyasal sindirim hidroliz dediğim olayda sen molekülleri monomerlerine ayrıştırırsın. O monomerleri parçalamak istiyorsan onları ancak ve ancak metabolik reaksiyon olan neyle? Oksijenli solunumla veya oksijensiz solunumla parçalarsın. Hayır efendim. Her iki reaksiyonda da A T P kullanılır. Parçalanamaz ifadesi doğru, yanlış işaret koydum. Parçalanamaz, ancak ve ancak solunumla parçalanır yani. Her iki reaksiyonda da A T P kullanılır. Dehidrasyonda A T P harcanırken hidroliz tepkimesinde sindirim olayında A T P harcamazsın. Bu yüzden o dehidrasyon olayını hücre içinde gerçekleştirmek zorundasın. Çünkü A T P hücre içinde üretilir ve hücre içinde tüketilir. Hücreden hücreye aktarılamaz, hücre dışına çıkılamaz. Ama hidroliz tepkimesini ister hücre içinde ister hücre dışında gerçekleştirebilirsin. Senin sindirim kanalında gerçekleştiriyorsun sen hidroliz tepkimelerinin çoğunu, o sindirim reaksiyonlarını. O sindirim kanalı senin hücre dışın, hücre için değil. Evet, bugünlük videomuz bitmiştir. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.